Herkese merhaba dostlar, ben Jettir Baba'dan JetH. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Twitch'le alakalı takipçi botu nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok beklenen video geldi sonunda. Dün bana bir kardeşimiz ulaştı. Böyle böyle dedi, bulabilir misin dedi. Takipçi botu ilgili dedi. Bedavaya dedi Twitch'le alakalı. Ben de tamam dedim, bulurum dedim. Videoyu şu an yani buldum. Videoyu hazırlıyorum şu an. Videoya geçmeden önce istiyorsanız ilk önce bir Discord sunucumuzu ve Instagram adresimizi tanıtalım. Arkadaşlar burası benim Discord sunucum. Buraya gelmeyi unutmayın. Sunucumuza geldiğiniz zaman kuralları okumayı unutmayın gençler. Eğer sunucumuza gelip kuralları okumazsanız eğer kuralları okumuş ve kabul edilmiş sayılacaksınız. Eğer sunucumuza gelip hiç okumazsanız eğer kuralları falan hiç yapmayacaksanız sunucumuzdan çıkabilirsiniz. Bu arada konuşamıyorum, kusura bakmayın. Saat 9:42, ben daha biraz önce <laughs> uyandım. Ama ilk önce geldiğiniz zaman gençler sunucuya ilk önce kayıt sistemimizi yapacağız. Buraya isminizi ve yaşınızı yazarsanız gençler ben de bunun gibi sizi burada kayıt edebilirim. Hadi hızlı bir şekilde Instagram hesabımızı görelim. Evet gençler, burası benim Instagram adresim. Buraya gelip takip etmeyi unutmayın. Discord zaten sunucumda da paylaşmışım burayı. Şöyle bir şey yapalım istiyorsanız bu Instagram adresimi takip edin ve hangi tarz video içerikleri paylaşmamı istiyorsanız buraya gelin bana DM yolundan ulaşabilirsiniz gençler. Bunu da açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet gençler, Discord sunucumuz burası. Bizim değil, yabancı bir kişi tarafından bu Discord sunucusu bulunuyor. Ben de bunu buldum. Bakın bot hala kullanılıyor gençler. Gördüğünüz gibi saat 9:44, saat kaç? 9:44 aman kullanılıyor gençler. Bu arada bunu yapmadan önce şunu göstermek istiyorum size. Burada shop'la ilgili var, market var gençler. Buradan ne bileyim user, bronze, gold falan filan buradan alabilirsiniz gençler. Şu bronze zaten bedavaya geliyor. Onu da size göstereyim. Free bronze diye bir şey var gençler. Bu videoyu hiç izlemenize gerek yok. Ben size direkt anlatacağım. Şuradaki kodu gençler, şunu kopyalayacaksınız böyle. Buraya gelip şunu özel durum belirleye kısmını şunu silip burada bir şey varsa bunu oraya yapıştıracaksınız. Aynı bu tarz. Sonra kaydet diyeceksiniz. Ben şu an yapmayacağım. Bronze ihtiyacım yok. Takipçiye de ihtiyacım yok. Sadece video için gösteriyorum. Bunu yaptıktan sonra gençler ticket açacaksınız. Şöyle göstereyim. Nerede ticket? Bulamıyorum. Ha. Buraya gelip ticket'ı böyle açacaksınız. Bu arada şöyle bir... Aa, açtı. Aa, ben niye açtım ticket'ı? Neyse dur. Gençler şöyle bir şey var.
Şurası çok kalabalık normalde, ticketlar 50 tane olabilir. Ben bunu silmek istiyorum da silemiyorum. Bunun büyük ihtimal admin'in kapatması lazım. Neyse, gerek yok. Biz şuraya geçelim. Bot komuttan gençler en üste çıkıyorsunuz. En üste çıktıktan sonra Twitch followers yani takipçi 25'lik, buna bir tane basıyorsunuz. Sonra buna bastıktan sonra hemen bir tane Twitch'te az izlenen, az takipçisi olan bir tane yayıncı bulalım, hemen gelelim. Evet gençler, böyle bir ablamızı buldum. Ablamız 475 takipçi. Buna yapalım istiyorsanız.
Allah Allah.
Şunun ismini, yani tam şurayı bir defa dokunup sonra bir defa daha dokunup sonra üçüncü defa şöyle iki defa tıkladığınız zaman sadece şurayı kopyalayacaksınız. CTRL C yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra hemen Discord'u açıyorsunuz gençler. Discord'u açtıktan sonra buraya username, yani tflow username, buraya böyle ismini yazıyorsunuz. Buraya da kaç tane olacağı. Bu arada free'de sadece dediğim gibi 25 tane olduğu için sadece 25 tane yapabiliyorsunuz. Gerisini yapamıyorsunuz gençler. Buraya 25 yazıyorsunuz. Bu arada bronzda dediğim gibi 50 tane yapabiliyor. Onu da dediğim taktikle yapabilirsiniz. Buraya 25 yaptıktan sonra Enter'a basıyorsunuz gençler. Enter'a bastıktan sonra buraya takipçiler düşüyor. Bakın gördüğünüz gibi takipçiler yavaştan geliyor.
Vay amına koyayım, bot geldi bir de ya. Of.
Aynen.
Spike ortada düştü.
Tam zamanıydı kanka.
Allah'ım.
Hı.
Cidden, cidden hani ne kadar bok varsa beni buluyor. İnanılmaz ya.
Soğuk karanlıkta dişleri
Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereyim. Gördüğünüz gibi 475 takipçi var. Hemen sayfayı gördüğünüz üzere gözünüzün önünde bir kere yeniliyorum. <clears throat> Aşağı iniyorum ve 500 takipçisi olmuş arkadaşımızın. Videomuz bu kadardı gençler. Yani böyle bir takipçi bedavaya burada free bir şekilde yapabiliyorsunuz gençler. Bir sonraki videoda ne tarz videolar istiyorsanız bana dediğim gibi Instagram yoluyla bana ulaştırabilirsiniz. DM yoluyla bana yazabilirsiniz gençler. Kusura bakmayın, konuşamıyorum fazla. <laughs> Daha biraz önce uyandım çünkü. Uyanır uyanmaz da bu videoyu çekeyim dedim. Neyse, uzun lafın kısası, bir sonraki videoda ne istiyorsanız onu bana DM yoluyla paylaşın gençler. Bana atın. Ben de o videoyu eğer uygunsa, yapabileceğim bir şeyse yapmaya çalışayım gençler. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı ve en önemlisi bu tarz videoların devamı için yorum yazmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Money, baby.